Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Son dakika gelişmesi var yine. Bir ilimizdeki bir üniversitede daha banka promosyonu güncellendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Batman Üniversitesi ile Yapı Kredi Bankası AŞ Batman Şubesi arasında dün 21 Nisan 2021 tarihinde imzalanan 15.06.2021 ile 15.5.2024 tarihlerini kapsayan maaş ödemeleri protokolünün fiyat artışları ve günün koşulları nedeniyle yeniden revize edilmesi için gerçekleştiren görüşmeler sonucunda dün itibariyle kalan 20 aylık süre için ekstradan 12.500 TL maaş promosyonu ödemesi yapılmasına dair mutabakata varıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Keşke, ah ah diyoruz. Keşke diğer kurumlar da şöyle kış uykusuna yatan diğer kurumlar da bir harekete geçse, şöyle işçisine memuruna ekstra para kazandırsa ama maalesef kurumların bazıları kış uykusuna yatmış, öylece bekliyorlar arkadaşlar. Batman'a hayırlı uğurlu olsun. Kalan 20 aylık süre için ekstradan 12.500 TL promosyon ödemesi yapılacak. Promosyon ödemesi banka değişmedi gördüğünüz gibi. Yapı Kredi Bankası'nda kaldı. Ama bu üniversitede çalışan bütün personele, yani işçisine, memuruna ekstradan 12.500 TL para yatacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi darısı tüm kış uykusuna yatan, bu işlere el atmayan kurumlara diyorum. Biz gündeme geldikçe, kurumlarda bir değişiklik oldukça videolaştırmaya devam edeceğiz. Sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.